Cumanız mübarek olsun hocam. Evet Allah atfeler razı olsun. Sizin de şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de Cuma günlerim mübarek olsun. Rabbim feyizinden istifade etmemizi nasip ve müyesser eylesin. Amen. Ayrıca şu anda radyosun başında bulunanlar, e, bulunanlardan hasta olanlar varsa veya yakınlarından hastalar varsa Allah-u Teala'dan Ankara'ya bir zaman şifa ihsan etmesini diliyoruz. Borçlar varsa eda ihsan etmesini, dertler varsa deva nasip etmesini, evet. sıkıntıda olanlar varsa sıkıntılarında hayret ettiği olmasını yine Rabbimizden miyaz ediyoruz. Ayrıca allah Teala bizleri de neslimizden gelecek olanları da ahir zaman fitnelerde muhafaza buyursun, hayırlı kimselerle karşılaştırsın evet. ve son nefeste de hepimize iman selameti nasip ve müessel eylesin inşallah Teala. Evet. Şimdi zaman zaman mesela hep bunu bahsediyoruz. Halk arasında da yaygın da. Hayırlı kimselerle karşılaştırsın. Mesela bunu İslam alemleri açıklamışlar. Hayırlı kimse nedir? Hayırlı kimse dinini bilen doğru itikat sahibi yüzünü ahirete çevirmiş. Allah Teala'nın razı olduğu, beğendiği işleri yapan ve çevresine de bunu telkin eden kimse demektir. Böyle bir kimseye rastlarsa bu Allah Teala'nın o kimse için bir nimetidir. O kimse bu nimetin kadir ve kıymetini bilmeli. Nankörlük etmemeli. Ona eza ve cefa etmemeli. Şükretmesini bilmeli. Şükrederse allah Teala nimetlerini artırır. Şimdi ee, mesela diyelim ki yolcuyuz gidiyoruz. Önümüzde bilmiyoruz, görmüyoruz falan. Yangın çıkmış bir bataklık var veyahut da sel geliyor bilmem benzeri afetler var bir tanesi çıktı dedi ki yol e, buradan gitmeyin yani felaket olur yani ölümüne de sebep olabilir yolu değiştirin yolunuz uzun ama şuradan gidin hakikaten oradan gittiler kurtuldular sonra o kimseler gelip de o kimseye sen bizi niye yolumuzu uzattın diye tutup da dövmeye kalkacak onlarsa değil mi? nimete nankörlük etmiş olurlar nimete nankörlük etmiş olar. Ee, dolayısıyla dolayısıyla bir kimseyi e, cehennem ateşinden kurtarmak için fedakarlıkta bulunuyorlarsa bulunansa ona nankörlük körlük yapmak ona nankörlük körlük yapmak. Hani insan söyleyecek kelime bulamıyor. Hatta büyükler kitaplarında buyuruyor ki bize Allah Dayınızasının sevgisini doğru yolu gösteren bir kimsenin gün önünden geçerken oradaki köpeklere bile saygılı olmalıdır buyurdu. Köpeklere değil ya. Köpeklere bile saygılı olmalı. Hatta e, şeyde bu e, Seyit e, Taha Armas amca Allah rahmet eylesin. Şeyin e, Seyit Abdülhakim de hani o seyitleri bilemiyorum da yeğeni diye de anlatılıyor. Şimdi, e, Seyyid Tehim Hazretleri'nin torunlarından. Seyyid Tehim Hazretleri de Taha Yakay Hazretleri'nin talebesi. Bu zat, Seyyid Taha Arvas, amca Allah-u Teala rahmet eylesin, Rahmetullah aleyh. Evlatlarına, torunlarına bir şey söylemiş. Ne söylemiş biliyor musun? Ne söyledi? Şimdi kendi dedelerinin üstadı kim? Taha Yakay Hazretleri. Hazreti Hasan soyundan geliyor. Evladı Resulü'da. Tahayi Akkari Hazretleri'nin çocukları, torunları, onlardan birisi. Gelse, sizi yüzünüze tükürse, hatta çok özür dilerim de bir hayvan necasi dalsa. Ağzınızı açmayın, edepsiz de bulunmayın. Şimdi ağır bir şey değil mi bu? Ağır bir şey. O bize edepsizlikte bulunuyor der insan ha değil mi hakaret Kepesan ediyor yani, kendini savunuyor ya. tükürüyor hakaret ediyor haşa orada bir incelik anlatmak istiyor bu zat diyor ki bizim doğru yola hidayete Resulullah Efendimizin yoluna Allah perenizasına kavuşturan zatın çocuklarıdır torunlarıdır o dolayısıyla o zatın kendisine hürmet ve saygı gösterilmesi lazım olduğu gibi evlatlarına, torunlarına da saygı göstermesi lazım. Onları incittiğin zaman doğru da ona gider. Doğru ona gider. Ya bu kadar hassas davranılmış mı? Evet. Mesela şeyde e, Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala ali vardı. Abdülhakim abi Allah rahmet eylesin. Bir gün işte daha o çocukluk gençlik dönemine şey yapınca e, Kulel'de falan derslerine giren hemen abilerin emsallerinden birisi Abdülhakim abiye terbiyesiz demiş. Zaten ağızdan çıktı bu kontrol demesinin o sözü. Hüseyin Hilmi Efendi bunu duymuş. E çok üzülmüşler. Ya kardeşim demek ki biz tebiiye verememişsin bana. <laughs> i̇şte i̇ş nereye gelişmiş? <laughs> Değil mi? Nereye geldi? Ya şeyde o Kıyamet Hayri kitabında mı yoksa e, bir yerde okudum ben. E, şimdi Afganistan'da vaktiyle. Oradaki insanlar, işte Osmanlı döneminde falan, Medine-i Münevvere'de seyitlerin ve şeriflerin için ayrı böyle mahalleler, evler şey yapılmış. Hatta şerifler ve se e seyitler, Hazreti Hasan soyundan gelenlere seyit, Hazreti Hüseyin, özür dilerim yanlış söyledim, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Hazreti'nin soyundan gelenlere seyit, Hazreti Hasan radıyallahu anh Hazreti'nin soyundan gelenlere şerif denir. İkisi de evladı Resulü. E e, i̇kisinin de dedesi Muhammed Aleyhisselam, ikisinin de annesi Hazreti Fatıma, ikisinin babası Hazreti Ali. E, i̇kisi de kendilerinin gençlerinin seyidi. Hadis-i şerifte bildiriliyor. Şimdi e, sarıkları bile farklı. O Afganistan'daki Müslümanlar da kenarında toplamışlar. Yani onlar evladı sürdür Yani kıyafetleri de e, onu şey yapmışlar. Herkes zahirinde görsün, bilsin, hürmet etsin, edepsiz etmesin diye. Ya e, Osmanlı müthişirmiş hakikaten. Ondan sonra gidiyor işte o seyitlerden bir genç, Hazreti Ebubekir'le Hazreti Osman hakkında yani uygun olmayan sözler söylüyormuş. Bu da oradan geçerken ona bir şey verecekken yani para toplamış, onlar altınlar, onlar dağıtacak. Uygunsuz ses söyleyince, aa demiş bu ya, demiş, Hazreti Ebubekir, Hazreti Osman uygunsuz şey söylüyor buna, vermeyeyim demiş, vermemiş. O gece rüyasında Hazreti Fatıma'yı radıyallahu anh'a görmüş. Hazreti Fatıma validemiz size herkes çıkıyor size dua istiyor falan onlara dua diyor. Sualle oradan cevap veriyor yürüyor. Bu yaklaşınca sırtını dönüyor. Arkasından yaklaşıyor sağından yaklaşıyor solundan yaklaşıyor bir türlü. Yaklaştıkça sırtını dönüyor buna. En sonunda fırsat buluyor falan diyor ki efendim ben size ne yaptım ki bana sırtınız dönüyorsunuz. O zaman dönmüş buna demiş benim evladımdan demiş falan demiş niye vermedin demiş efendim o demiş Hazreti Ebu Bekir Hazreti Osman'a uygun şeyler söylüyordu falan. O anda da rüyada Hazreti Ebu Hazreti Osman yan yana geçiyormuş. Hazreti Fatıma Validemiz dönüyor onlara diyor ki benim evladımdan birisi diyor. Bir sizin için diyor uygunsuz bir şey söylesin, benim hatırım için affetmezsin. Affetmez misiniz? Her ikisi de diyor ki affettik gitti diyor. <laughs> dönüyor buna. Sana ne demek düşüyor? Şey? Sana ne <da> oluyor? Bana <laughs> Dolayısıyla Dolayısıyla mesela diyelim ki Hüseyin İlmi Efendi rahmetullahi aleyhi benim hocamdır. Efendim işte beni aynı şekilde yanlış yoldan kurtardı. Cennete giden yolu gösterdi. Benim saadet tacımdır anlatıyor. Ama onun çocuklarına, onun torunlarına aynı şekilde uygunsuz şeyler söylüyorsa bu laf kime gider? Mustafa Bey. Ya. Dedeye gider. Tabii. Babaya dede. gider. Babaya dedeye gider. E ee, ayıkla pirincin taşın ondan sonra. Ayıkla pirincin taşın ondan sonra. Ya. Allah Teala muhafaza buyursun. E şimdi bazılarının hatırına şu gelebilir. Efendim işte evladı Rasul de olsa veya babaları, dedeleri evliya da olsa böyle kimsenin çocuklarından torunlarından uygunsuz iş yapanlar olur mu? Olur. Olur. Çünkü o peygamberlere mahsustur devamlı sürede korunmak. Evet. Peygamber torunun evladı da olsa sıfattan aynı şekilde uygun olmayabilir. Peygamberlerin çocuklarından bile var sapıtanlar. Tabii kafir olan bile Kafir var, olan adem. var yani. yani evet. Peygamberimizin amcası Ebu Leib Tebbi Tebbi suresinde kötülüyor. Şimdi kitaplarda da buyuruyor ki e, peygamber Efendimizin ayet-i geliyorsa zatı mübarektir bir evliyanın, bir eshab-ı kiramın soyundan geliyorsa zatı mübarektir. Biz de o zatı, o zatından dolayı ona saygı gösteririz, hürmet ederiz. Sıfatı bozuk olabilir. Ona işte sen karışma ya. Ona sen karışma. Şu tegeleti de e, ismini vermeyeyim. E, bizi de program yaptığı bir şarkıcı bir kadın. Bir gün e, çekim için aşağı inmiştik. E, o makyaj bölümü var ya B4 diyorsa evet, orada. Evet. Oraya girdik hani pudra sürecekler ya şey, çekimden önce yüzümüze. Anketim bak bu kadın da var. Ama daha önce telefonla falan aradı. Yani diğerleri gibi değil. Hatta o soru oradaki, falan sordu. Soru falan sordu. Hatta e, yani oradaki makyaj bölümündeki İsmail Fakırlı Hazretleri'nin soyundan gelen, neslinden gelen bir çocuk vardı falan. O dedi ki de, namaz kılıyor. Allah Allah dedim ya hani. Çahtasında seccade taşıyormuş. Ha. E dedim ya kumaş bulamamış yani şey yani böyle yarı çıplak vaziyette dedim nasıl şey yapıyor falan. Yok dedi dedim nasıl kıldı namazı? Ya e şantasından dedi seccadesini çıkarttı. Örtüsünü çıkar Kıldı dedi. Allah Allah. Kitap falan aynı şekilde şey yapıyor falan. Neyse biz o gün gidince beni gördü falan. Aa hocam falan dedi bugün. Şey gelince ben dedi işte Evlat-ı Rasul'de birisini gördüm holdingde. Hilos holdingde. Evlad ı Rasul'de çalışanlar var. Epey var. O da görmüş. Şöyle seviniyor. Ben de orada seyitleri falan bilmeyenler olduğu için böyle, atıksızları da var yanımda, dedi bak ya o makyaj o da şeyde e, İsmail Fakürlü Hazretlerinin soyundan geliyor falan filan. O zaman boynunu büktü bu. Dedi biz de dedi Mevlana torunuyuz dedi. Cık. Ya Mevlana torunu yani dedim Konya'ya volman sebebi mi öyle söylüyorsun? Yok dedi. Biz Mevlana Celal Ertuğrul Hazretlerinin soyundan geliyoruz. Ya Mustafa Bey Mevlana Celal Ertuğrul Hazretlerinin Hazretleri soyundan geliyor biliyor musun? E o zaman dedim ki bana ne dedim onu çıplaklığı mutlaklığı dedim dedeleri karısı. <laughs> Beni ne ilgilendirir? Beni ne ilgilendirir? Ama aması yok. Ha, dedeler himmet eder. Ömrünün sonlarına doğru bakarsın. Tövbe eder. Gözyaşı döker. Senin benim dökemediğim gözyaşı döker. Allah Teala dünyada da hiç hastalık bazı şeyler verir. Günahlar sen, temizlenir. Sen de öyle bakarsın. <laughs> ha, sırattan böyle neşeli neşeli o geçerken sen de bakarsın neydi ne oldu? Ya, sana ne? <laughs> Değil mi? Ha, peki senin vazifen ne? Ha, kitap verdi. verdik. <laughs> e, sordu sorulardı. Ne biliyor. Gerisi beni ilgilenemez artık zaten. E, burada da aynı şey yapmıyor muyuz biz? O halinin yanlış olduğunu da biliyor. Ha, e, biliyor. Tamam. İnkar da etmiyor. Onu inkar da etmiyor. E, dolayısıyla, dolayısıyla sana ne, bana ne, tamam Şey <laughs> Şeye hatırıma geliyor, nasıl yaptığını hocam, Demiş hocam, işte sizin sokağa bir tek baklava gitti, bana ne demiş. Ama demiş, sizin eve gidiyordu. E o zaman sana ne demiş, tamam <laughs> Bizim eve geliyorsa sana ne? <laughs> başkasının evine gidiyorsa bana ne, tamam mı? Başkasının. Hani bazılarda yanlış anlamazsın, o zaman karışmayacak. Hayır, karışıyoruz. Nasıl karışıyoruz? Anlatıyoruz. Kitap veriyoruz, bitti bizim Şöyle bir şey yapıyoruz biz, yanlış olan o galiba. Yani ayıplıyoruz, küçük görüyoruz, kendimizi ondan üstün görüyoruz. Hem kibir karışıyor bu defa. Ha. Biz kibirlenmiş oluyoruz. Ya o mu şarkıcı parçası ya, salla gitsin bunu falan. Böyle yaklaşıyoruz yani. O mu namaz kılıyor, onun kıldığı namazdan ne olur falan diyoruz. Ve işin ucu nereye kadar geliyor mu? Yani biliyor musun falan. İşte Hazreti Bekir'in torunuymuş falan. Külahımı anlat benim falan. Orada Hazreti Bekir'i de almaya başlıyor. Değil mi? Tabii. Ya, Nuh Aleyhisselam'ın oğlu iman etmedi arkadaşım. Anem Aleyhisselam'ın oğlu kafir oldu. Ve e, Lut Aleyhisselam'ın hanımı iman etmediği için taş kesildi. Ya, yani, iman etmedi. Jurnal da ediyordu hatta. Kocası. Aleyhine mı? çalışıyordu. Aleyhine çalışıyordu aleyhine çalışıyordu. Dolayısıyla hatta e, Nuh Aleyhisselam'a ehli beytini Abdol Kenan ismi oğlu ben iman etmem dedi. Yani her taraf su kaplayacak dedi. O zaman ağaca çıkarım dedi. Ağaca da çıkacak daha çıkarım derken o anda su yükseldi. Aldı götürdü ya Rabbi dedi ehlibeytimi, O senin evli ehli ehl değil buyurdu. İyi düşünecek olursan tamam onun sülbünden geldi ama yaratan yine Cenab-ı Hak. Allah Teala buyuruyor ki ne yarattı onu? Sen sadece sebebsin. Senin ehlibeytin değil. <laughs> değil. <laughs> ben yarat ben ya. öyle diyorum. <laughs> onun için de onun için de tamam en onu harf yapacağız kitap vereceğiz kesime karışmayacağız uzattık galiba. Estağfurullah. Şimdi böyle devam edeceğiz.